Ay bir salambura yiyesim vardı ki. Malum Trabzon'un köylerine, Karadeniz bölgesine ait bu yemek. Ben de evlendim de rahmetli olsun ruhuna kayınvalidemlerden öğrendim salamurayı. Çok sevdim. Pırasalarını yıkadım. Besmele ile bahçemden topladım elhamdülillah. Sana ait tuzlu hamsilerimi de misler gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım dünyadaki mazlumlara, Müslümanlara ya Rabbim şu Filistin'de zulüm gören, zulüm altındaki din kardeşlerimize de ya Rabbi ya Resulallah onlara da yardım eyle. Onların da rızkını kesme ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Hamsilerimi de güzelce böyle besmeleyle suyamıza koyalım, tuzu çıksın. Sobamızı harlayalım. İçin güvecimizi hazır edelim. Tekrar yıkanmış ama rutubet var Trabzon. Malum burada. Yıkanmış şey tekrar yıkamak zorundayım. Güvecimizi tekrardan bir çalkalayıp sobamızın üzerine getirelim salam. Ah, yarmalı sarmalarımız da pişiyor. Suyumuzu koyduk güveçli salamuramızın suyunu sobaya koyduk. Şimdi pırasalarımızı güzelce kıyalım. İnce ince kıyıp hazır edeceğiz inşallah. Çok yıkadım onları, dikkat ediyorum ama yine de gene bu kıvrıklarının aralarına çamur girebiliyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Pırasalarımızı ince ince kıyalım. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. İnce ince kıyalım salamuramızın köy pırasalarını. Kıydık güzel yıkanmış temiz pırasamızı. Şimdi suya koyduğumuz tuzlu hamsilerimizin de şöyle kılçıklarını çıkaralım. Tekrar suya bırakalım ki tuzları birazcık daha çıksın. Rahatlasınlar. Pırasamızı koyarken onları da birlikte pırasayla koyacağız inşallah. Bunları da biraz hazır edelim. Rahim. Salamuramızın güzel pırasasını basalım.
Ne kadar pişecek?
Pırasa çok zayıftır. Hemen pişer. Bir un vuracağız ona. Tuzu çıkarılmış, kılçıkları alınmış hamsimizi de tiftikleyelim üzerine. Salamuramızın hafif hafif ununu vurarak karıştıralım.
Tabii bu arada tuzunu da kontrol ederiz ki tuzlu olmamalı. Hamsinin tuzunu her ne kadar almış olsak da yine de tuzlu hamsi kokusu. Zaten salamuranın da özelliği o tuzlu hamsi kokusunu. Acaba hamsisi az mı oldu? Biraz daha koysak mıydık? O da biraz arzuya bağlı yani. Kimisi çok hamsili ister onu. Kimisi hamsisini daha az ister. Bu şekilde ununu vura vura pişire pişire güzel kuzinenin üzerinde güvecimizde. Eskilerimiz ne kadar güzel nimetler icat ettiler köylerde. Yemek kitapları mı vardı o zaman? Hayır. Onların güzel tecrübeleri, buluşları, şükürleri, bereketleri hep bunları oluşturdu. Yerel tarifler. Salamburamızı pişmeye, karıştırmaya devam edelim. Kızdırdığımız tereyağımızı salamuramıza
Keskerisi tanışıyorlar yani. Ali Osman amcamı eskiden tanır o zaman.
Ha, buna dedik.
caz diye döküyoruz.
Buna şimdi işte diyor kayınpeder diyor ona ki benim diyor işte 500 tane koyunum var diye bilmem neyim var diye ona arasını emici buna takım bir çoban kızı.
Çok da caz diye etmedi ama demek ki birazcık daha yayacaktım. Şöyle bir harmanlayalım.
He.
Şöyle bir harmanlayalım.
500 tane koyunum var derdi. Ali Osman amcam mı derdi?
Yok yok.
Şey,
Yağımız iyice.
Bizim kayınpeder derdi Alısın amca var.
kayınpeder derdi.
O şimdi pazarlara falan giderdi.
Oh, işte salamuramız hazır.
O da şimdi arabası vardı tamam mı? Bazen alır.